Aklıma bir şey takıldı. Az önce sen beni kıskandın mı? Biz yeniden evleniyoruz. Düğünümüz en kısa zamanda tam bir Çerkez düğünü olarak gerçekleşecek. Bütün adetler neyse hepsi yerine getirilecek.
Öğrenmen gereken çok şey var.
Bunları hanımefendi gönderdi.
Anladım.
Dünyada kalan tek kadın da olsan seninle asla evlenmem.
Dünya üstünde kalan son erkek olsam ben seninle evlenir miyim?
Kızımın cesedi üzerine kurduğunuz o mutluluğu yerle bir edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.